Mahkum. Yaktın beni kavurdun, Allah da seni yaksın. Nedir yaptığın zulüm, sen nasıl bir insansın? Ne kendin rahat ettin, ne millet huzur buldu. Diyecek bir sözüm yok, cehennemde yanasın. Ben adını yazmadım ama herkes anladı. Ne hak kaldı ne hukuk, tarih bunu yazmadı. İktidarın boyunca milleti bölüp durdun, sarayların ardında ne rezalet yaşandı. Allah yaptırıyormuş, diyor soysuzun biri. Bu sözü söyleyenin sıfır etmez değeri. Ne kadar soysuz varsa el ele kol koladır, ülkeyi yakıp yıkan sarayın sakinleri. Tarikatlar, hocalar, sanatçılar savunur, yandaşların sokakta bilmem neden kudurur. Adil düzen dediğin milleti bölmek midir? Kahrolası düzenin ülkenin kabusudur. Kargo ile cenaze gönderildi ülkende. Bebekler hapse kondu gözümüzün önünde. Görmedi yandaşların, besleme kalemşörler, yalılarda yaşadı sayende sahillerde. Peynirden başka ne var gelen bu gemilerde? Haşhaşi dediklerin yanında resimlerde. Kirlendin ve kirlettin baştan başa ülkeyi, Urla'daki villanın haram vardı içinde. Mala mülke el koydun, yandaşlara pay ettin. Milletimin çoğunu suçuna ortak ettin. Nefret ektin topluma, çünkü mecburdun buna. Bitmeyen bir kinin var, Allah cezanı versin. Bir gün sen de ölürsün, ölünce bayram olur. Düşmanlarından önce dostların mutlu olur. Soyun sopun belli mi, hüdayi nabit misin? Senden âlâ musibet aransa zor bulunur. Gençlerin umudunu iktidarın tüketti. İsa'yı hapsetmek de Barabbas'ta tercihti. Eğilince önünde düğmesiz cübbesiyle saraylarda hakimler adaleti kaybetti. Seçimle gelmek nasip, seçimle gitmek erdem. Sana baş çalan desem, suç mu bunu söylemem. Bunca zulmün sonucu iktidara mahkumsun. Gerçek şu ki seninle huzur bulamaz ülkem.